Merhaba arkadaşlar, P H P sınıflara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde kalıtımdan bahsedeceğim. Yani buna miras alma da denilebiliyor. Ee, kalıtım veya miras alma bir class'ın başka bir class'ın özelliklerine e, sahip olması işlemi. Nasıl? Şöyle örnek üzerinde gösterirsek e, aklınızda daha iyi yer eder. Şimdi ilk sınıf adında bir class'ımız var. Ve bir tane daha class oluşturuyorum. Buna da ikinci sınıf diyorum. Yine aynı şekilde oluşturdum. Ben istiyorum ki ikinci sınıfımın özellikleri, yani ikinci sınıfımdan ilk sınıfımdaki olan verilere ulaşabileyim. Bunun için sınıfımdan sonra boşluk atıyorum ve extends diyorum ve e, ulaşmak istediğim sınıfın ismini yazıyorum. Şu anda şöyle yapalım. Public deyip bir tane isim oluşturalım ve buna Ali diyelim. Daha sonra buraya gelip bir tane metot tanımlayalım. İsmi de getir olsun. Return deyip this, bakın this dediğim zaman bu class'ın içerisinde isim diye bir değişken yok. Ama burada çıkarıyor. Çünkü biz extends ile ilk sınıfa erişim sağladık. O yüzden buna isim deyip ben buna ulaşabilirim. Şimdi e, bir nesne oluşturalım. İkinci sınıfın nesnesini oluşturalım. İkinci nesne diyelim. Nasıl oluşturuyorduk? New deyip class'ımızın ismini yazıyorduk. Şimdi ne yapacağım? Echo this getir diyeceğim. This demeyeceğim tabii. İkinci nesne getir diyeceğim. Çalıştıralım. Bakın Ali yazdı ekrana. Bakın burada bir değişiklik yapıyorum. Bakın yine Veli yazdı. Gördüğünüz üzere ilk sınıfımın içerisindeki değişkene ikinci sınıfımın içerisindeki metottan erişim sağlayabiliyorum. Peki public yerine protected yapsaydık, bakın yine erişim sağlayabiliyordum. Protected yerine private yapsaydım, bakın erişim sağlayamıyorum. Tekrar protected yapalım. Bu şekilde bakın e, erişim sağlayabiliyorum. Şimdi e, gördüğünüz üzere değişkenler üzerinden e, erişim sağladık. Şimdi bir de e, metotlar üzerinden erişim sağlayalım. Bunu nasıl yapacağız? Yine public function deyip e, ilk sınıf metot diyorum. Yani ilk sınıfın metodu olduğunu belirtiyorum ve echo diyorum. Ben ilk sınıfın metoduyum.
Desin. Şimdi ne yapacağım? Burada yapmam gereken şey şu. Ee, yine getter'ın içerisinde bu sefer this, bakın ilk sınıf metot diye geldi karşıma. Burada dahil etmem yeterli. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere ben aslında ikinci sınıfın içerisindeki getir metodunu çalıştırıyorum ama o gidiyor e, miras aldığı sınıfın ilk sınıf metodunu çalıştırıyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde çalışıyor. Yine bunda da protected deseydik, bakın herhangi bir sorun yok. Private deseydik, bakın erişim sağlayamıyor. Yani bu dersimizde ne yapmış olduk? Ee, bir sınıftan başka bir sınıfa veri aktarımı yaptık. Yani bu verilere nasıl ulaşabileceğimizi gördük. Unutmadan şunu da göstermek istiyorum. Şurada public isim diyorum. Ve burada bu isme erişim sağlıyorum. Return diyeyim. Bakın çalıştırdığım zaman Veli yazıyor. İkinci sınıfa geliyorum. Burada da public isim diyorum. Ve buna da Mert diyorum. Şimdi Veli mi yazmasını bekleriz, Mert mi yazmasını bekleriz? Çünkü ikisi de e, aynı isme sahip ve ben ilk sınıfa da ulaşabiliyorum. Çalıştıralım. Gördüğünüz üzere Mert yazdı. Çünkü kendi klası içerisindeki aynı değer olduğu zaman e, ilk olarak kendi e, klası içerisindeki değere ulaşacaktır. Bunu ileriki derslerde ilk sınıftaki veriye nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.